Geceler dilerim izleyenlere, takip edenlere. Değerli izleyicilerimiz, birkaç kardeşimiz ve bazı kişiler bize devamlı sorulan sorulardan bir tanesi cin mektubunun yazılışı veyahut da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazdığı cin mektubu, yazdırttığı cin mektubunun işte şeytanlardan, cinlerden bir kişiyi koruyabileceğinin aslı var mıdır diye devamlı soruyorlar. Ee, çok talep olduğu için biz buna kesinlikle kesinlikle aslı yoktur diyoruz. Hatta bazı alimler hadis-i şerifin aslı olmadığına dahil de beyan vermişlerdir. Ee, bu nedenden demin bir şey gördük. Özellikle e, biliyorsunuz Lale Gül Kitap Evi, e, Cübbeli Ahmet Hoca'nın e, kitap evlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda Rabbani Yayın Evi. Ve şimdi de bunlar cin mektubunun şalını çıkarttılar. Şöyle yapalım. Cin mektubu şalı, yazılı şal, Cübbeli Hoca'nın hazırladığı on beş T L, Rabbani Yayın Evi, Lale Gül Kitap Evi. Böyle bir şey. Ve tabii ki biliyorsunuz her, her kim bunu asar eder, yapar eder, evine asarsa hiçbir varlık gelmez etmez gibi bir sürü saçmalıklarla bunları satıyorlar. Maalesef Mahmud Efendi cemaati Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en büyük tarikatlardan olduğu için takipçisi ve inançlı olan kişiler de çok. Yani neredeyse seksen milyon Türkiye'nin nüfusu var, yirmi milyonu e, bunları takip eder ve inanır. Yani on beş T L'den sadece bir milyon kişi alsa on beş milyon T L eder. Bu kadar yani dini suistimal edip rant için yalan dolan yapan yani biz daha görmedik. Onun için zaten kimse iflah e, olmuyor bu memlekette. Bu tamamen e, ol, olmayan bir şeydir. Kesinlikle inanmayın, almayın, uzak durun. Bu konu hakkında size şurada bir makalemiz var. Ee, e, burada da tabii ki beyan edilmiş. Hatta şöyle yazıyor. İnternette dolaşan bu rivayeti uydurma rivayetlerden adlı eserinde ünlü hadis alimi İbn el-Cevzi bunun uydurma olduğundan hiçbir şüphemiz yoktur diye bunu beyan etmiştir yazılarında ve bir sürü e, bunun benzeri rivayet, e, rivayetlerin alimler tarafından yazıldığını biliyoruz. Tabii ki olayı da size anlatalım. Dücane radıyallahu anhu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna girip ya Resulullah, yattığımda e, değirmen sesi, arı vızıltıları, şimşek pırıltısı gibi şeyler görüyorum. Başımı kaldırıp baktığımda evimin ortasında yerinde siyah uzun gölgeler görüyorum.
Yakalamak için elimi uzattığımda derisini üzerindeki kılları kıpır kıpır kılların olduğunu hissediyorum. Ağzımdan yüzüme doğru ateş parçaları attığını görüyorum diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gider. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana hemen bir kağıt kalem getirin der. Ve Hazreti Ali e, radıyallahu anh'a bu duayı yaz ve e, Dücane radıyallahu anh'a ver. Bunu bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazdıktan sonra verdi ve yastığımın altına koydum. Evet, yayınımıza devam ediyoruz. Yayın takıldı, özür dileriz. Ee, ve gece yarısı uyanmıştım. Kulağıma şöyle bir korkunç ses geldi. Lat ve Uzza, yemin ederim ki bizi yaktın. Bu mektubun sahibi hakkı için bu mektubu kaldır. Senin evine bir daha gelmeyeceğiz. Ebu Dücane radıyallahu anh diyor ki sabahleyin erkenden kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında sabah namazı kıldım. Ve cinlerin feryadını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Ebu Dücane, o mektubu kaldır, beni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki eğer o mektubu kaldırmazsan onlar kıyamete kadar azap içinde kıvranırlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, demin canlı yayın koptuğu için özür dileriz. Ee, bu mektubun aslı bile olmuş olsa şunu söylemek istiyorum ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun kaldırılmasını emretmiştir. Ve kaldırılması emredilen bir şeyin bugüne kullanılması İslam'da caiz değildir. Sünnet dışı uygulama olur. Yani o dönemde bu yapılmış olsa bile ki bazı alimler rivayetlerde bunun yapılmadığını beyan ediyor. Tamamen yalan ve uydurma olduğunu beyan ediyor. Farz diyelim ki farz da etmiyoruz biz. Hani yapıldı ve yapıldığına düşünsek bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mektubun kaldırılmasına emir vermiştir. Yani kullanılmamasına. Onun için bu zamanda bu mektubu alıp oradan buradan cin mektubu şunu bir sürü gidip para verenler veya bu şalları alıp asanlar edenler tamamen Allah'tan uzak oluyorlar. Nitekim bunun üzerinde bir sürü hadis-i şerifler var. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her kim bu tür şeyleri alır, asar, eder, inanırsa, Allah'a iman edip Rableri ile iletişim kurmazsa Allah azze ve celle onu onunla baş başa bırakır. Siz kul olarak iman etmelisiniz, Allah'tan istemelisiniz. Allah azze ve celle Hicr suresi kırk ikinci ayetinde elbet ki bana iman ve ibadet edenlerin üzerinde şeytanın musallatı olamaz diyor. İsra suresi altmış beş, Nahl suresi doksan dokuz aynı kelimeleri beyan ediyor Rabbimiz. Ben size yeterim ey kulum, ben sizi korurum ey kulum, ben size şahidim ey kulum, ben size vekilim ey kulum. Onun için değerli kullar, Rabbinizden başka hiç kimseden bir şey istemeyin.
Bu gerçek budur. Korunma şekilleri nedir? Felak, Nas ve Ayet-el Kürsi'dir. Onun için Allah Azze ve Celle Nas suresinde şeytanın benim yarattığım gecenin şeyatin ve insanların içinde olan şeytanlardan bana sığın diyor. Aynı zamanda nedir? Ee, Felak suresinde de işte nefes, e, düğümler üzerinde nefesleriyle üfürenlerin ve haset edenlerin şerrinden bana sığının diyor. Ve sizlere zırhların yanında kalkan, kılıç da veriyor. Ayet-el Kürsi. Onları yakabiliriz, onları korkutabiliriz, onları kaçırtabiliriz, kendimizi koruyabiliriz. İman ve tevekkül edenler korunur. Onun için bu saçmalıklara lütfen inanmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.